Selamlar. Portekiz Golden Visa playlistinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine enteresan bir alternatifle karşınızdayım. Şöyle düşünün, normalde hep ben yatırımların doğru yapılması, doğru yere yatırım, iyi kazanç, iyi getiri üzerine yoğunlaşıyorum. Ama şimdi yatırım yoluyla vatandaşlık programlarında, Golden Visa programlarında da her zaman bu iş böyle olmuyor. Biliyorsunuz Malta'da bağış var, Portekiz'de bağış var. Gidip Karayipler'de yatırım yapıyorsunuz, onlar zaten çoğunluğu bağış. Yani tabii ki gayrimenkul opsiyonları var ama bu işin böyle bir komponenti de var. Ben bunu tabii ki çok sevmiyorum. Ben paradan para kazanmak istiyorum her zaman. Ama başımıza tabii ki yakın zamanda geldi ve artıyor da bu başvurular. Hani biz geçmişte hiç bağış yoluyla Portekiz Golden Visa yapmazken şimdi 3. dosyayı da tamamlama yoluna girdik. Yani benim hiçbir zaman büyük konuşmamam lazım. Ben bu işi yapmam doğru değil dediğim her işi yapıyorum ve yatırımcılarım da beni ikna ediyor. Başka bir videoda bundan bahsediyorum ama size de söylemek istiyorum. Şimdi normalde 500 bin euro Portekiz Golden Visa ama gidip siz bağış yaparsanız 250 bin euro, hatta 200 bin euro, bağışın yapıldığı vakıf neredeyse 200 bin euro ile de bu iş çözülebiliyor. Şimdi neden bunları bu şekilde uzun anlatıyorum? Size bu işle ilgili nasıl bir kullanım alanı olabilir onu anlatmak için. Beni de bir yatırımcım ikna etti zaten bu konuda. Ya kendisi dedi ki Ahmet 500 bin euro para. Şimdi ben zaten bu parayı kullanıp bir iş yapıyorum. Kendisi çok başarılı bir iş adamı. Kendi yatırımları da ayrıca çok başarılı. Ama baktığınız zaman şunu söylüyor. 500 bin euroyu buraya bağlayacağım ama o kalan 250 ile ben çok daha fazla para kazanacağım, göreceksin dedi. Ben de iyi dedim. Zaten bir yatırım geçmişini anlattığı zaman bunu görüyorsunuz. Bağışı yaptık. Hızlı bir şekilde de ilerledi. Şimdi bağışın güzelliği ne? Banka biliyor, bağışı yaptığınız yer biliyor. Yani siz öyle çok zora gelecek, çok şeyleri bekleyebilecek bir insan değilsiniz. Her şey hızlı ilerliyor hakikaten. Tabii ki tek fark şu. Ben ısrarla yıllarca şunu söyledim. Ya bağış yapanın Golden Visa'sı daha hızlı çıkar. Ama böyle bir şey olmadığı konusunda beni ikna etti birlikte çalıştığımız insanlar. Hatta vakıflar da böyle bir şey yok diyor. Hani bağışı yaptığımız yer söylerdi herhalde bunun daha hızlı olduğunu. Ama böyle bir şey olmadı. Benim iddiam buydu. Benim beklentim de buydu. Hatta bana sorarsanız doğru olan da daha hızlı olmasıdır. Çünkü burada gerçekten kendisi sadece Golden Visa alıyor ve o paradan hiçbir yarar peşinde koşmuyor yatırımcı. Yani bağışçı diyelim tabii ki burada. Ağız alışkanlığı tabii, yatırımcı diyorum. Bağışçı hakikaten sadece Portekiz'de yaşayanların, Portekiz halkının iyiliğine bir iş yapıyor. Şimdi konunun ne gibi perspektiften yapılandırıldığından bahsettik. Peki şimdi ben ne yapacağım? Ben bağış yapmak istiyorum Ahmet. Şimdi İki tane rota var burada. Bir tanesi 250 bin euro şehir merkezlerinde projeleri olan vakıflara bağış yapmak ve vakıfların projelerine daha doğrusu bağış yapmak. Bir tanesi de gidip daha kırsal kesimde, daha küçük yerlerde vakıflara bağış yapmak. Şimdi o 200 bin euroya indiriyor işi. Şimdi herkes tabii şunu düşünüyor olabilir. Ya o zaman ben madem bağış yapıyorum gideyim o küçük yerlerdeki vakıflara bağış yapayım. 50 bin euro cebimde kalsın. Şimdi maalesef her zaman olduğu gibi hayat öyle değil. 200 bin euro ile bağış yapılan vakıflarda sıra var. Yani nasıl olur diyeceksiniz. İnsanlar hatta bazı vakıflara peşin para yolluyorlar. Hani belli bir miktar parayı yolluyor, atıyorum. Bu değişiyor vakfa göre ve projeye göre ve o andaki şeye göre. Vakıf yöneticilerinin de psikolojik durumuna göre değişiyor. Önden parayı alıyorlar. Sonra arıyorlar sizi. Biz onayımızı aldık, lütfen parayı yollayın. Tabii orada bir iade süreci oluyor. Gidiyorlar işte sizin hukuk ücretinizi veya başka ücretlerinizi ödeyebiliyorlar. O 200 binden düşülmüyor veya 250 binden düşülmüyor ama unutmayın onu. Şimdi bunu beklerseniz eğer 50 bin euro kar ediyorsunuz. Ama ben şunu gördüm. Ya ben bunu beklemek istemiyorum çünkü ne zaman çıkacağı belli değil. Bir de ya şöyle onaylar slot slot veriliyor. Böyle yer olarak veriliyor. Bu proje işte atıyorum 5 yatırımcı alabilir. Bunları zaten hani kontrol ediyor oradaki hukuk büromuz. Hani size asla önünüze golden visa olmayacak bağış gelmiyor. Düşünün yani öyle. Hani çok saçma bir durum tabii ki. Böyle gidip Türkiye'de muhtemelen o kadar bağış yapmamışsınızdır muhtemelen bir yere. 250 bin euro tek kalemde. Hani golden visa olmuyorsa asla önünüze gelmiyor. Ama şimdi sorun ne? Sınırlı bir kaynak bu. Ve tabii ki her işte olduğu gibi bu işin de çok ciddi bir alıcısı var dünyada. O da artık Golden Visa pazarının değişmez oyuncuları olan Amerikalı yatırımcılar. Şimdi bu bağış, topluma destek konuları onlarda çok zaten sürekli yapılan bir şey. Vergi avantajları da oluştuğunu söylüyorlar kendi taraflarında. Ben Amerikan vergi sistemiyle ilgili hiç görüş bile beyan etmiyorum. Yani çok garip, saçma sapan bir sistem zaten. Yani umarım bir gün başımıza gelmez bizim de öyle bir sistem. Ama baktığınız zaman çok seviyorlar bu işi. Bizi neden ilgilendirir bu Ahmet derseniz, şimdi onlar da 200 bin euroluk yere gidiyor. Çünkü bir de kapitalin verimli kullanımı durumu var. İşte 250 bin euro mu 300 bin euro mu indireceksiniz siz giriş maliyetinizi? Şimdi böyle bir şey olunca ne oluyor? Amerikalılar o slotları, bağış için ayrılan kontenjanları alıyorlar. Şimdi gideceğiz, hem bağış yapacağız hem insanlarla yarışacağız. Ne oldu? Bizim 3'te 3 bu arada bağış dosyalarımız 250 bin euroluk vakıflara gitti. Ya bunların zaten hani vakıflardan bahsedeyim biraz ama belki böyle psikolojik bir tatmin oluşturur tabii ki. Hani bağış yapıyorken de düzgün bir yere bağışlayalım diye. Bu bir tane antik araba koleksiyonu olan bir müze geldi. Tabii ki adamların sürekli o arabaların bakımları, işte yeni hangarlar alınması gibi bir sürü ihtiyaçları var. Onlara Onlarla görüştük geçmişte ama bir bağış oraya yapamadık çünkü hemen gidiyor, yani anında gidiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan işte araçlarla ilgili bir tane müzeye bağış topluyorlardı. 48 saat içinde hepsi doldu. Onu istedi çünkü bağışçılar. Sonra mesela başka neresi geldi? Oyuncak müzesi geldi. İşte Kadıköy'de olan oyuncak müzesi gibi. Onların da iki kontenjanı mı ne vardı işte. Oraya bağışlanan oyuncakları sergileyecekleri bir yer edinmek için kullanacaklardı. Ya farkındaysanız hep böyle proje proje. Yani hepsinin paranın nereye gittiği yer belli. Ama bizim hepsi şeye nasip oldu. Oranın çok büyük bir adını söylemeyeyim hadi. Oranın çok büyük bir vakfı var. Onlar park ve bahçeleri yeniliyorlar. İşte Lizbon'da özellikle, Porto'da da var projeleri. Yani çok güzel bir şey tabii ki. Baktığınız zaman bu arada yani yeniledikleri yerde böyle cennet bahçesi gibi oluyor hakikaten. Yani çok zaten Portekizliler hep ben söylüyorum. Böyle çok estetik yaklaşımı güzel olan bir millet. Hani oradaki sarayları vesaire görmüşsünüzdür. Hatta dünyanın her yerinde biraz estetiğin yok olduğu bir çağda yaşıyoruz. Oradaki gayrimenkuller de bence bu günümüz durumuyla işte her yer gri, beyaz, her yer cam gibi yapılardan biraz farklı. Yani o yapılan parka gidip oturduğunuzda bir keyif alırsınız diye düşünüyorum. Şimdi peki son noktaya gelirsek bu kimler için kullanılabilir? Ya ben şöyle bir şey duydum. 30 yaşından büyük 3 çocuğu var beyefendinin. Yani gidip herkese bir fon yatırımı yapması gerekiyor. Ama ben geçmişte böyle bir şey yapamadım çocuklarıma. O zaman işte onlar küçükken böyle imkanlar yoktu dedi. Şimdi 3 kişiye bağışı yapacak. 200'er bin euro bir yere onları yerleştirmek istiyoruz. 600 bin eurodan ben vazgeçip çocuklarımı Avrupa Birliği vatandaşı yapacağım diyor. Şimdi olur, yapılır. Hep de benim söylediğim şey bu arada. Hani hem kendim söylüyorum hem de ondan sonra yine yatırıma yöneliyorum. Biraz yani hani yatırım yöneticisi olduğumuz için buralara yöneliyoruz ama hep diyorum ya işte 500 bin euro Portekiz'de bir fona yatırım yaptık. Diyelim ki zarar ettik, gitti 150 bini ama pasaport aldık çocuklara. Ben ne diyordum hep diğer bölümlerde? Ya işte bunu bağışladık gözüyle bakalım. Şimdi burada nasıl bir gündem oluşuyor? Riskimizi yok ediyoruz, bağışımızı yapıyoruz. Kafamız rahat. Fon yükselmiş mi? İşte oradan temettü gelmiş mi? Adamlar nereye yatırım yapmış? Bunların hepsi bizim aklımızdan çıkıp gidiyor. Ne oluyor? Golden Visa'mızı alıyoruz. Bakıyoruz işimize bundan sonra. Yani bu da bence mantıklı, enteresan bir rota olarak ikna oldum. Artık kullanılabilir. Tabii ki yine her işte olduğu gibi yani dünyada zaten sıra olmayan ne var ben çok merak ediyorum artık. Yani bir yerde yemek yemeye gidiyorsunuz, işte 2 hafta rezervasyon yok efendim cuma günleri. Ya işte vakfa gidiyorsunuz, 200 bin euro bağış yapacağınız vakıf sıra var, önden para yollayın vesaire diyor. Hani her güzel şeyde olduğu gibi burada da bir sıra var. Umarım açıklayıcı olmuştur bağışlarla ilgili bölümümüz. Her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bütün sorularınızı yazabilirsiniz. Her birine tek tek cevap veriyorum.
Ve lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.